Efendim, Enes ve Necibe final etabında inanıyorum ki çok da iyi bir performans sergileyecekler. Onlara bol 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 şanslar diliyorum. Ve takıldığımız bir yer olursak da pas demeyi ihmal etmeyelim. Hatırlatmasını yaptıktan sonra final etabının dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş, buyursunlar. İ ile başlar.
İmza E M Z A.
Hemen deneyelim. İmza. A var orada değil.
İkaz, I K A Z.
Hemen gelsin. Güzel. A'nın yerini bulduk.
İnan, I N A N.
İnan. I N A N.
İnat, I N A T.
İnat olabilir mi? E neden olmasın? Çok güzel. Harika oldu. Sadece on altı saniye kullandık. Ve efendim bunun üstüne fazla konuşmuyorum. Nazar değmesin. Enes ve Necibe final etabında dört harfli lingo kelimeyi bularak yarışma boyunca biriktirdiğimizin yarısı olan beş bin dokuz yüz elli liraya ulaştık bile. Madem öyle bu beş harfli kelimeyi de aynı hızda bulalım diye rica ediyorum. Ve sizin için final etabının beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? K ile başlar.
Kilim, K I K I L I M.
L I M. Kilim.
Kolay. K O L A Y.
Hemen gelsin kolay. A var orada değil.
Pas.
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 Tamam gelmiyorsa pas. Güzel bir zamanda geldik.
Karış.
Karışmış olsun. T ile başlar.
Takip.
T A K I P. Hızlanalım Enes.
T, T A K I P.
Zaman kaybetmeyelim. Güzel.
Tarih. T A R I H.
T A R I H. Tarih gelsin. R var orada değil. Nerede olabilir?
Tamir T A M I R.
Hemen gelsin tamir. Ne olabilir?
Tekir. T E K I R.
Tekir deneyelim. Hızlıca gelsin. Tek bir harf. Tek bir harf lazım.
Tesir T S I R.
Tesir olabilir mi? Neden olmasın? Ya şu final heyecanı
Ya.
Evet.
yüzünden olmadı. Çünkü tarih geldiği anda ben o tesiri bulmuştum.
Hmm.
Bu yani biraz fazla zaman kaybetmiş gibi görünsek de final etabının beş harfli lingo kelimesini bulduk.
A'larda çok oyalandık. Evet.
Ve böylece yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimiz on bir bin dokuz yüz liraya geldik. Hiç moral bozmayalım. Belki çok hızlı bulacağız altıyı. Olur mu olur. Kısmettir efendim, deneyelim.
İnşallah.
Enes ve Necibe için final etabının altı harfli lingo kelimesini getiriyorum ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? G ile başlar.
Gurbet G U R B E T.
Ne güzel bir kelime, gelsin bakalım. E var.
Herhangi bir kelime. Takılmayalım E'ye.
Galebe. G A L E B.
Galebe. G A L E B E. L de varmış ama orada değil.
Ee, E de var. Pas.
Pas dedik. Çok basit bir kelime gibi hissediyorum.
Gözlem.
Gözlenmiş, yakalarmışız. Ş ile başlar.
Şirket Ş I R K E T.
Güzel, şirket gelsin efendim hızlıca. E var orada değil.
Şükran. Ş Ü K R A N.
Şükran. Ş Ü K R A N. A, N ve E var. Nerede bunlar? Gelir mi?
Şan. Şahane.
Benim şu programda kullandığım, en sık <laughs> kullandığım kelimelerden biri.
Evet, evet.
Şahane.
Olamadık maalesef.
Efendim işin kötüsü, yani üzüldüğüm noktada şu. İşin çoğunu da yaptınız.
Evet, evet bulduk.
Yani ilk E ile ben de tabii hiç yaklaşamadım ama A ve N'ye gelince ah
Bir tane H eksimiz vardı onu.
bu şirketi kuramadık. Bu sefer bildiğimiz yerlerden geldik, ne olur ne olmaz.
Evet.
<laughs> Ama ne yazık ki yakalayamadık. Bu beni üzdü. Yakalama şansımız vardı. Şimdi hiç önemli değil. İlk başta kazandıklarımızdan konuşalım. Günü kazandınız. Tebrik ediyorum. Günün şampiyonu siz oldunuz efendim. Bunu her yerde anlatabiliriz. Aksaray'da anlatabiliriz mesela.
Evet.
Ama üstüne üstlük final etabında beş harfli lingo kelimeyi de yakalayarak istediğimizden biraz az bir netice de olsa on bir bin dokuz yüz lirada sizden oluyor.
Kesinlikle anlatacağız.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
En azından altıyı bulurduk.
Evet, şahaneyi bulmamız lazımdı.
Çok da güzel bir kelimeymiş bulamadığımız kelime.
Şahane olurdu.
Şahane olurdu. Neler söyleyeceğiz?
Güzel bir yarışma oldu her şeyden önce. Burada bulunmak, bu ortamı yaşamak e, apayrı bir deneyim oldu benim adıma en azından. E, herkesle tanışmak güzel oldu. Arkadaşlarımı burada görmüş, tanımış oldum. E, güzel hatıralar biriktirdik.
Bize de çok güzel bir renk kattınız. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Enes neler söyleyeceğiz abi?
Kemal Bey, gerçekten çok teşekkür ederiz size ve ekibinize, bize bizi misafir ettiğiniz için. Ee, buradan da Gelir İdaresi Başkanlığı da böyle bir imkanı bize sunduğu için Gelir İdaresi Başkanlığı'na, başkanımıza e, ve tüm ekibe tekrar teşekkür ediyorum. Buradan da e, tüm Türkiye'de Gelir İdaresi Başkanlığı çatısı altında çalışan çalışma arkadaşlarımın hepsinin de vergi haftasını tebrik ediyorum.
Efendim biz size çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için, bizi e, anlattığınız şeylerle aydınlattığınız için. Ama benim için bir de şu çok güzel ki e, buraya programa çok güzel neşe kattınız. Teşekkür ediyorum. E, benim için çok özel bir gündü. Vallahi sağ olun, var olun. Efendim dediğim gibi birazcık öyle kasayı istediğimiz gibi tamamlayamadık ama keyifli bir gün oldu.
Burada erkenden elinden misafirlerimiz bile çok güzel renk katıp gittiler. O yüzden de hep söylüyorum ya, lütfen sizler de bu eğlenceyi en azından bu heyecanı tatmak istiyorsanız şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden başvurun. Biz burada gerçekten güzel zaman geçiriyoruz. Sizleri de burada görmek isteriz. Ayrıca lütfen T R T bir ekranlarından ayrılmayın efendim. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Enes, Necibe ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.